Ha bu arada e, arkadaş sevinme, collaboration attım sana. Hani düşmeyeceğim diye bir sevinebilirsin. Öyle bir şey yok.
Collaboration atmasaydın da bari uzun sürseydi düşüşü.
Bir gecede düşüreceğim.
Yarrak sen bir gecede düşür. Ben altı F dört çekeceğim amına koyayım.
<laughs> Zaten alt F dört çekmiş olacaksın.
Amına koyayım. O atomlar kafanda geziz gezinirken bakayım böyle diyeceksin mi?
Sana o atamı
Bakayım her yeri koruyabilecek misin?
her yeri koruyabilecek o hava filosuna sahip. Atabilir misin? Atabilirsin. O kadar da insanız. Ama yani Fransa'dan çekilmeniz hiç hoş değil beyler. Direkt e, Kafkas'a saldıracağım ben.
Abi o orada değilken ben orada durmam.
Hayır, ana karasını zannediyor ki direkt çıkacağım. Oğlum önce orayı bombalayacağım. Öyle yani Cengiz Han'ın bir lafı vardır bilir misin? Karı gibi saklanacağına erkek gibi savaşsaydın bunlar olmazdı Yusuf dedirteceğim.
Yusuf'un durmadığı yerde ben duramam abi. Bizim de, bizim de bir canımız var ya.
Bu gururumu okşadı bu sözün.
<laughs> Hayır yani biz- kaç yer tutayım lan ben?
beş x yapacak mısın yoksa söveyim mi?
Makro failliyorum. Abicim sen hiçbir şey yapmayabilirsin. Öyle durabilirsin. Ama ben uçak düşüyorum sürekli.
Yok, ben de uçak düşüyorum. Hadi beş x yap. beş x yapmadan düşemiyor bir de böyle bir oyuncu. Utanmaz. Bir de gelmiş bana burada laga luga yapıyor aman abi.
Garibanın bin tane uçağı var.
Yusuf. Nükleer bof mu? Amına koydum. Sana ne adam basarım basmam. Sana hesap mı vereceğim amına koyayım?
Division'lık çıkarma atacağım. Uygun mudur Cemil Bey?
Sen bana niye Cemil diyorsun onu anlamadım ben.
<laughs> Bilmiyorum. Ezel'e gitti.
Birkaç defadır diyorsun bunu.
<laughs> Ezel'i Ezel'i izlemişken ben.
Muratçım.
Efendim.
Canım kardeşim, sence bu davada kim haklı?
Ya sen benim dava kardeşim olduğun için sen haklısın ama.
Yok, tarafsız bakış açısıyla baktığında burada kim haklı?
Ya basmayacağız demiştik çünkü.
Ben ne bak hala o, o, ibnelik yapma demedim öyle bir şey.
Sen şahsın olarak demedin mi?
Demedim.
O zaman bilemiyorum.
Bu bana dedi ki basmayacağız dedi.
Ha, ben uyarımı yapayım.
Ben dedim ki ya basamıyorum zaten dedim.
Ha sen basmayacağım değil basamıyorum dedin.
Aynen. Kelime oyunu yaptım orada, çaktırma.
Enes sen atlamışsın o zaman bu ibneliği. <laughs> Tekrardan Hearts of Iron camiasında zirveye taşınıyor.
Ee, arkadaşım e, Murat Bey.
<laughs> Efendim.
Afrikan Coast'tan değil de bakın e, raid demediğim tek yeri söylüyorum size. <coughs> O denizleri kapatalım. E, Süveyş'in altından <coughs> götürelim. E, Demar, e, Demara Platin ve Cap Verden Platin'den geçir. Yani Brezilya'dan geçir. Mid Atlantik'i bile raid diyorum. Bu ana karasını ekmek götürecek ekmek.